Evet, tünele girdik arkadaşlar.
Neresi? Nerede bu tünel?
Göçek, Göçek.
Göçek tüneli.
Göçek tüneline girdik.
Evet.
Ucu, ucu gözükmüyor arkadaşlar Göçek tüneli. Farları yakıp gidiyoruz.
926 kilometre.
Bir kilometrelik bir tünele girdik.
Ne bir kilo? Beş kilometre.
Bakalım kaç saate çıkacağız bu tünelden. Evet.
Yok yok çıktık. Hayır işte.
Ha, yakınmış ya. 9 9 900 metreymiş ya.
926 26 metre.
İşte bu tünel.
Kaç oldu geçeceğiz.
Tünele girdik. Tünelin çıkışı. İşte aydınlık, işte Ölüdeniz'in dağları. Arkadaşlar buradan evet.
Öyle mi? Ücretsiz yol aşağıdan gidiyor.
Ee, şimdi buradan Fethiye, ondan sonra Ölüdeniz. Ersin bu adama şey yapma. Evet. Yaklaşık 3 saatten beri iniş aşağı iniyoruz. Son derece daha hala deniz seviyesine varamadık. O kadar engin bir yerdeymiş ki bu deniz seviyesi. Ne kadar yüksekten geliyoruz ya. Allah Allah. Enem bitmiyor ya. Felaket bir yer ya. Özüm burada yavaş kardeş yol çok virajlı. Yaklaşık 9'dan beri iniş yapıyoruz. Saat 11 oldu. Daha hala iniş aşağı iniyoruz. Son derece
Bu eski yol nereye gitti lan?
eski yol sol taraf sol tarafta kaldı.
Bu taraftan mı kaldı?
O çam, çamlığın için aşağı iniyor. Bu paralı yoldan gidiyoruz biz. Lüks. Çünkü ağa zengin para önemli değil diyor. Yeter ki diyor rahat eder. Müşterileri rahat ettiriyor yani. Beş kuruş masrafsız İskenderun'dan İzmir'e kadar sahil kenarına gezmiş durumdayız. Dünyada kimseye nispet olmaz. Evet, yavaş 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 yavaş. Yollar kötü ama yine de hızlı gidiyor yani. Evet. Şu anda göçeğe varmak üzereyiz.
Göçek.
Evet, göçeğe girdik. Kırmızı ışık.
Göçek.
Burası göçek arkadaşlar.
Şurada Göçek yazıyor. Göçek yol ayrımı.
Evet, göçek.
İşte burası var ya burası çok büyük zenginlerin koyu.
Ee, işte burası göçek. Ee,
Arabistan Krallığı'nın Katar Emir'in burada yazıkları var.
evet, bütün petrol şeyhlerinin 8 tane evli olanların hepsinin burada burada şeyleri var.
Göçek'te.
Yatları var. Her bir tane petrol şeyi var. 7-8 tane avradı var. Burada yaşıyorlar.
Oğlum eski yol nerede lan?
Evet, şimdi dağların arasından geçeceğiz. Müthiş bir yer ya. Müthiş, müthiş burası. Müthiş bir yer. Evet.
Şu karşı evlere bak.
Şuna bak Allah Allah.
Müthiş bir ev- evler var.
Müthiş.
Bak görüyor musun villaları?
Müthiş bir yer. Müthiş. Şu ana kadar adamlar buraya yazlık yapmışlar.
Bak buraya karşıdaki villalara bak.
Ama karşı villalar. Evet. Çamların içine yapmışlar arkadaşlar. Şahane. Tam bir emekli yeri. Emekli yeri. Çamların içinde villalar. Yol. Burada. Böyle devam ediyor. Zaman zaman daha ilginç yerleri gördükçe çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.